Hayırdır Celasun Bey, ne dolaşıyorsunuz?
Bir mahalleyi koklayıp geldim abi.
Güzel. Var mı bir havadis?
Baskın var.
Oho. Onu biliyoruz. Başka bir şey var mı?
Bir de benim bir fikrim var abi. Kabul edersen büyük gürültü kopar.
Fikrim var. İyi güzel, gel anlat bakalım.
Eyvallah.
Şimdi sen mahalledeki bütün silah depolarının yerini biliyor musun?
Hepsini değil de çoğunu bilirim. Sık yer değiştirirler. Peder rahmetli silahçıydı benim.
Nur içinde yatsın.
Amin.
Bak, babanın kötü kaderi sana yol açtı. Öyle düşüneceksin. Yiğidim, sen bana böyle gel. Bak ben seni nerelere getiriyorum.
Eyvallah abi.
Abi çıkalım mı, tıra gidecektik.
Adamlar durup yemek yemeyecek mi Medet? Ee biz ne yapalım? Ölelim mi burada acımızdan? De hadi bir menemen ya. Vay arkadaş, vay vay vay.
Nedir abi, bir şeye takıldın?
Baksana. İdris babamız röportaj vermiş. Diyor biz para biriktirmeyiz, insan biriktiririz.
Atmış tutmuş abi herif nedir?
Yo. Doğru söylüyor. Çukura delik açacağız ya, götümüz yırtıldı. Niye? Adamların hepsi köpek gibi sadık o yüzden. İşte senin abin bunu yıkacak.
Abi çıkalım mı artık?
Hemen de çıkalım.